Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi şu elimdeki boncuklarla önceden çıkardım, şurada yapışık zaten. E, minişlerimin süsleyeceğim işte, kulaklarına küpe olarak takacağım arkadaşlar. Bunlar yapışabiliyor. Şimdi arkadaşlar şunu alıyorum ben. Ve e, şu minişten başlamak istiyorum. Hangi renk uyar hiç bilmiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kulaklarına takmak istiyorum arkadaşlar. Ya mavi ya da yeşil uyar diye biliyorum. Bence mavi. Ama yeşil daha iyi gider. Çünkü mavi, ben mavi takmak istemiyorum ama. Yapışmıyor. Yapışmıyor. Aa, şey kalmış arkadaşlar, yapışkan orada kalıyor. Bu normal bir boncuk mu oldu şimdi? Bir şey anlamadım. Uf, bir tanesi boşa gitti. Düzgün nasıl alınacak? Aha, aldım bir tane. Şu eğik kulağına yapıştırmayacağım. Şuraya yapıştıracağım sadece bir tane. Çünkü bunu telefon kılıfınızda da takabilirsiniz arkadaşlar. Almanızı öneriyorum. Nereden almıştım? Ee, Onur'dan almıştım arkadaşlar. Ve minişleri süsleyebilirsiniz. Farklı farklı var ama şu boncuklar benim çok hoşuma gitti. O yüzden evet arkadaşlar, şunu şu tarafa koyuyoruz. Sonradan göstereceğim. Şimdi de şunu diyelim. Evet, şundan arkadaşlar. Bunu eskiden çok seviyordum ve eskiden kanal işimi yapmak istiyordum arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar yeni miniş, göstermeyi unuttum. Ee, buna hangi rengi taksam? Turuncu güzel olur. Aynen turuncu. Turuncu. Turuncu güzel olur. Bakayım turuncu. Pembe mi bu? Pembe çıktı. Yok, pembe değil. Arkadaşlar çok güzel oldu. Turuncu gibi pembe. Bir şey anlamadım. Turuncu ya da pembe. Evet, turuncu. Çünkü burada pembe var. Evet. Bir tane kulağını takacağım. Çünkü hoş oldu bir tane kulağıyla. Bunları neresine taksam, eline mi taksam bilemedim arkadaşlar. Bu arada arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Bu bizim evden gelmiyor herhalde. Evet. Şimdi de bunu da çok seviyorum arkadaşlar. Bunu da mı kanal, kanal işim yapsam diye düşünüyorum. Bu arkadaşlar kuş minişi değiştireceğim demiştim. Değiştirdim. Yarın sizlerle beraber iki tane miniş var. Yani. Ama arkadaşlar bu arada bunu vereceğim yani.
Eski minişlerden alacağım. Kafaları açık satılanlardan. Arkadaşım verecek, değiştireceğim. Bunun karşılığında. Kuşu da işte bir tane yavru salyangozla değişeceğim yani arkadaşlar. Yani kuş şu an yanımda değil. Yani okulda. Çantamda. Tamam. Ee, tamam. Buna hangi rengi versem şimdi? Mavi hiç kullanmak istemiyorum çünkü telefon kılıfıma mavi çok güzel olacak. Çünkü en sevdiğim renk mavi. Evet. Sarıyı da çok seviyorum. Şu pembelerden yapmak istiyorum. Çok var bunlardan. Neredeyse tabii. Bir tane şundan. Bakayım şu tarafa yapıştırayım. Güzel oldu mu? Bakın arkadaşlar şöyle. Diğer tarafına taksam mı acaba? Yok. Her bir işe bir tane takacağım çünkü. Buna diyeceğim ama nasıl? Bunu çok sevdiğim için buna mavi takacağım. Çok seviyorum çünkü. Yeni gelen minişlerimi de tabii ki de özenle karşılayacağım. Yani onu da takacağım. Özen bırakacağım yani. Hepsini telefon kılıfıma yapıştırırsam ondan almış olacağım. Çıkmıyor. Heh. Bir tane şöyle kulağına mı yapıştırayım şöyle. Oldu mu? Bir dakika. Hmm, neredeyse oluyor. Kötü oldu ya. Ben bunu telefona yapıştırayım. Yapıştırayım. Yok şimdi değil. Videodan sonra ben yapıştırırım. Bunu geri yerine takalım. Evet. Yerine yerine giriyor. Ben bunları takmayacağım arkadaşlar. Çünkü kulakları böyle kötü oluyor. Şuna da takamam. Şu yanları taksam saçma olur. Bunun eline takmak istemiyorum. Eli bana böyle atınca daha hoşuma gidiyor. Ve burada bunu korku filmleri için kullanacağım. Yani kullanmadım sanmayın. Ben eskiden çok seviyordum ama maalesef kardeşim tarafından yenildi. Ona sorun yani, bana <laughs> sormayın. Buna da taksam desem tabii bunun sa sade hali. Hem takmayacağım çünkü değiştireceğim yani. Buraya taksam mıydım? Boşver. Ee, buna da bir tane hangi renk gelir? Hangi renk? Buna da bir pembe yapıştırmak istiyorum ben, açık. Açık pembeler çok hoşuma gitti. Nereden bir tane yapıştırmak istiyorum.
Yapıştırayım. Arkadaşlar çok tatlı oldu. Buna yakıştı bence. Arkadaşlar şu an dediğim gibi arkadaşımdan minişleri değişeceğim demiştim. İki yeni miniş gelecek. O yüzden yani kanalmışım yarın olduğu için ben ikinci en sevdiğim ne kapatmak istiyorum. İlk öncelik bir minişlerimizi gösterelim. Karanfil, soyadı Cam, Karanfil Cam. Max, soyadı Misket, Max Misket. <laughs> Hmm, var. Bunun yıldız koymuştum. Soyadı Minik, Yıldız Minik. Zaten niye adını soyadını Minik koydum? Çünkü eskiden bunun adını Minik koymuştum. Yavruya benziyor diyor. Sonra yıldız yaptım gözlerim. Bu arada ben kar tanesi. Eskiden ben kar tanesiydim. Gözleri böyle diye. Ama onu kar tanesi yaptım. Aha çıkıyormuş bunlar. Uy, kulaklarını fazla dokunmayacağım ben. Şöyle. Evet, benim adım da Gökkuşağı. Şu üstünde şeyler çizgiler var ya. Evet, kapanışı ben yapıyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Likelamayı ve güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Tabii ki de aboneyi de. Ben kapatabilir miyim bakayım. Kapanmıyor ya. Miniş de kapatılmıyor. Olmuyor. Olmuyor. Üf, ben elimle kapatacağım. Hoşçakalın.